Bugün sizlerle birlikte ne yapsak ben de bilmiyorum ya. Arkadaşlar şey yapsak mı sence? İsmi nedir? Google'dan girip cezalı oyun oynasak. Şarjımız da zaten çok az arkadaşlar. Zaten görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben bunu nasıl çektiğimi bilirseniz ekran kaydı yaptım. Olmadı. Sesim gitmiyordu. Yoksa yollayacaktım. Ondan sonra mobizen yükledim. Mobizen'den oluyor tabii ki de arkadaşlar. Mobizen'den şey yapıyorsun, oluyor böyle, sesine geliyor hatta. Çok kolay canım. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzatmadan başlayalım diyeceğim. Ama bir şey unuttuk biz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve yorumlara yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım bence arkadaşlar. Şu odadan bir çıkayım. Sonra başlayalım. Evet arkadaşlar. Şarkı oyunumuz burada zaten. Dedim ya hani çekiyorum falan diye. O yüzden de cezalı mı oynayalım yoksa eğlenceli yoksa az önce Bence siz gülün diye ben bunu açayım. Sonra cezalıyı oynarız arkadaşlar. Siz şimdi çok cezalı istemişsinizdir. Oynarız yani arkadaşlar. Bakalım başlatalım yani. Şimdi başlatıyorum. Hepinize iyi eğlenceler. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar her şeyi yapacağım, siz görmüyorsunuz. Annemin üstüne yemin ederim ki yapacağım. Bazılarını yapamayabilirim. Onlar için söz etmiyorum. Tövbesi geçersiz amin yani. En sevdiğin çizgi film ya da dizileri bizlere söyle. En sevdiğim çizgi filmim dizi olarak şeyi seviyorum. Kardeşlerimi çok seviyorum ama herkes öldürüyorlar neyse. Kardeşlerimi seviyorum. En sevdiğim çizgi film de hangisi? Ya bilmiyorum arkadaşlar, ben bazı filmleri sevmiyorum ama Rafadan Tayfa olur. Ne bileyim Haydi olur. Aklıma başka gelmiyor ki arkadaşlar. Unuttum. Neyse hadi geçelim artık. Şimdi arkadaşlar şimdilik de
Bu ne de böyle yapmışsın?
annem tabii ki de kardeşime kızıyor arkadaşlar. Siz takmayın, boş verin. Siz rahatsız ettiğim için özür dilerim. Videomuza devam edelim. Hadi bakalım ne gelecek. En sevdiğin yiyeceği söyle. Bu soruya cevap ver.
En sevdiğim yiyecek arkadaşlar pizza, soğuk baklava, hamburger, sarma. Ama sarma da şöyle olacak. Zeytinyağlı limonlu böyle. Mantı, kuru fasulye, yayla çorbası, yoğurt çorbası, domates çorbası, onları falan seviyorum işte arkadaşlar. Sosis, patates kızartması, köfte, pilav. Bir de bunlar. Ortadan kaldıralım. <clears throat> Şimdi döndürelim. M ile başlayan 3 tane eşya söyleyeyim. M, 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 M. Ne var ya arkadaşlar? Masaj koltuğu. Aa, başka yok ki. Mi. Bir şey geliyor ama dilimin ucunda. Söyleyemiyorum. Minder, minder, minder. Ha, 3 tane demiş bir de ya. Mandalina diyeceğim, o bir eşya değil. Sebze meyve. Me. Mi. Mi. Ma yok ki. Mi. Aga şunu bulamadım lütfen. 2 tane de olur. Çünkü başka bir şey yok. Siz yorumlara yazın. Şimdi geçelim. Bunu yapamadık bir tanesini. <coughs> Hadi, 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 çabuk çabuk. Komik bir espri yap. Komik bir espri ne var? Ne var? Ne yapayım? Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Komik bir espri değil mi? Bir tane fil heykeli arkadaşlar. Bir tane fil. Tamam mı? Ya da yok yok şunu yapayım dur. Bir tane Ankara'dan gelen yeni doğan çocuk, tamam mı? Ankara'dan yeni gelen doğan çocuğun dişi hangi renk olur? Yeni doğan çocuğun dişleri olmaz ki. Bı. Neyse hadi geçelim.
10 saniye içinde mavi renkte bir şey getir. Arkadaşlar getirdim. Hatta evdeki süslerden mavi kuşlardan bir tane, bir de bir tane de mavi çiçek getirdim. Şimdi hemen ortadan kaldırıp döndürelim.
Bakın bakın ne var burada?
Ya Ömer bir sus ya. Sen
Bak burada bebek var.
video çekiyorum. Merhabalar arkadaşlar da. Bir müzik aç ve sadece bir dakika kollarını ayaklarını aç kapat. What? Bunu yapamayız arkadaşlar. Süremizi aldı. Zaten şarj aç. Şarj az pardon. Döndürelim. 466 artı 542 eşittir. Yerine ne gelmelidir? Yerine bekleyin arkadaşlar. Şimdi bir şey yapalım. Arkadaşlar ben beyinden işlem asla yapamıyorum bu arada. Ne yapacağız biz? Kağıda mı yazmayı denesek, ne yapsak? Çünkü ben asla beyinden işlem yapamıyorum. Hele ki böyle yandan işlem asla almıyor arkadaşlar. Şimdi bir yapalım. Yandan işlem. Bakalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yapalım. Yapıyoruz. 400. Uf, kalemden ne olmuyor, bekle. Size demedim arkadaşlar, pardon. 466 artı 522. Kaç? 520. Arkadaş niye söylemiyorsunuz? Burada yanlış yapıyorduk. 8 7 8 10 9 10. Ben bunu nasıl bileyim? 1008 arkadaşlar. 1008. Cevap 1008. Görüyoruz ve 1008 cevabımız. Şimdi döndürelim. Yerinde bir kere takla at. Of. Şimdi atacağım arkadaşlar. Zaten söz verdim. İnşallah boynum kırılmaz.
Ömer Faruk. Ömer Faruk. Gel pijamanı giy, üşüteceksin, hasta olacaksın.
Atıyorum arkadaşlar.
Biraz güzel bir şey var mı?
Nasıl takla atılıyordu ya?
Güzel bir şey.
Arkadaşlar takla atmayı unuttum.
Benim gözümde güzel bir...
Nasıl takla atılıyordu? Ha tamam. Kafam acıyor ama ya. Şöyle bir şey koysak. Ay nasıl atılıyordu ya? Unuttum.
Bir tane küsür sende ne var?
Ömer şu yatak odasının haline bir bakar mısın oğlum?
He, bakarım.
Babam gelecek şimdi. Bu evi böyle dağıtıyorsun, pislik içinde yapıyorsun.
Ah arkadaşlar nasıl takla atılıyordu ya? Vallahi unuttum. Arkadaşlar şu an zor uğraşan şekilde denemeye çalışıyorum. Aa, arkadaşlar yorumlara yazın, ben takla atmayı unuttum. O zaman ben de öbür şekilde atayım şöyle. Atayım. Heh. Attım. Ortadan kaldıralım. Arkadaşlar son kaç tane kalmış? 6 tane kalmış. Şimdi döndürelim. 6 tane şeyi. Hadi bakalım. <coughs> Bir kitap al ve bir sayfasına şarkı gibi söyle. Tamam hemen alalım. Hemen. Kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kitabımız şu. Umduklarını bulamayan kargalar. Şimdi okuyorum. Bir yaz günü leş kargalarının canı taze et çekmiş ama yapabilecekleri bir şey yokmuş. Çünkü aslan eti yemek istiyormuş. Eh el kadar kargaların koca bir aslanı parçalamaları da mümkün değilmiş elbette. Şu başına inip bekleyelim. Nasıl olsa bir şey çıkar diye düşünmüşler. Şarkımız da böyleydi arkadaşlar. Bence güzel oldu ya arkadaşlar. Ben böyle şarkı çıkartmayı düşündüm şimdi ha. Vallahi arkadaşlar gerçekten şarkı çıkartmayı düşündüm. Bakın pil seviyesi de azaldı zaten. Neyse döndürelim. Çok güzel oldu ama arkadaşlar yorumlara yazın. En sevdiğim şarkıyı söyle, bu soruya cevap ver. Geceler aram oldu bak bu aralar arkadaşlar.
Bir de gül, gül dizeyim ver elin nerede bir de o. Mutfağa koş ve havuç alıp ye. Maalesef bunu yapamam arkadaşlarım. 3 tane kaldı. Şu miyav sesi başından beri gelmesini istiyorum. En sevdiğin içecek nedir? Bu soruya cevap ver. En sevdiğim içecek benim kakaolu süt. Bir de şey arkadaşlar, sıcak çikolata. Gönderelim. 10 kere miyav de. Heh. Tamam. Geçelim. <gasps> Bu neymiş? Döndürelim. Zaten her ihtimalle bu gelecek ki arkadaşlar. Dırın dırın dırın. Dırın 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 dırın. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi yürüyüş yapmayı sever misin? Bu soruya cevap ver. Yani o kadar sevmem ama severim. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada videomuz bitmiştir. Hepinize görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.